Libya konusunda bizim tutumumuz net. Ee, ve e, bizim ilişkilerimiz de e, BM tarafından, BM Güvenlik Konseyi ile ve 2015'te Libyalılar arasında imzaladığı anlaşmayla meşru olan hükümetle. Burada Haftar'ın bir meşruiyeti yok. Ha, BM Güvenlik Konseyi kararı da diyor ki Saray hükümetiyle çalışın, ulusal mutabakat hükümetiyle. Diğerleriyle ilişkilerinizi kesin, bağınızı kesin. Yani dolayısıyla bizim Sur Libya ile angajmanımız meşru yönetimle. Ayrıca silah veriyorsunuz dediniz. Bizim orada verdiğimiz Libya'ya askeri işbirliği anlaşmamız terçevesinde danışmanlık. İrini operasyonu konusunda da düşüncelerimi söyledim. Ee, bir taraftan Suriye'den savaş uçakları Libya'ya geliyor. Bir taraftan Güney'den Abu Dhabi'den uçaklar geliyor. Ve silah geliyor. Fransa aynı şekilde meşru olmayan Haftar'a silah veriyor. Bunlar konuşulmuyor. Türkiye'nin meşru yönetimle ilişkileri ya da angajmanı konuşuluyor. Burada bir çelişki var gerçekten. Her şeyden önce dürüst ve samimi olmamız lazım. Aynı dürüstlüğü bu Akdeniz'de Fransa'nın iddia ettiği olayda da göstermemiz gerekiyor. Gösterilmesi gerekiyor. Yani burada Fransa gerek AB'ye gerek NATO'ya doğruyu söylememiştir. Yani bizim gemilerimizin kilit attığı iddiası doğru değildir. Raporlarla, belgelerle biz bunu kanıtladık. NATO'ya da verdik. NATO da bu gerçeği gördü. Şimdi Fransa'nın özellikle burada yanlış bilgilerle yönlendirmeyle Türkiye aleyhterliği yapacağı yerine esasen samimi bir itirafta bulunması lazım. Bizim de şu anda Fransa'dan beklentimiz bu doğru bilgi vermemesinden dolayı e, amasız mamasız net bir şekilde bizden özür dilemesidir olabilir birisi yanıltmış olabilir yönetimi dolayısıyla belgelerle ortaya çıktığı zaman da bu ülkenin Türkiye'den özür dilemesi gerekiyor bizim beklentimiz bu biz NATO müttefiklerimizle ilişkilerimize çok önem veriyoruz ve böyle bir e, olayın yaşamaması için de azami dikkati gösteriyoruz ve esasen bu İrini operasyonun yanlışlığından kaynaklanan ve Fransa'nın son zamanlarda kaybettiği zeminden dolayı bir Türkiye karşıtlığını görüyoruz. Gerek Suriye'de işte bir terör devleti kurulması projesi vardı. Bu ortadan kalktı. Libya'da da yanlış tarafı meşru olmayan darbeciyi desteklediler. Burada da denge kaybedildi. Bunun agresifliğini Türkiye'den çıkarmaya çalışmaması lazım bir müttefimizin Fransa'nın. Ben Hayko'ya Fransa'da gelsin hep beraber çalışalım e, Libya'nın istikrarı için. Çünkü oranın doğrudan NATO'yu da endişelendiren gelişmeler var. Buna da sebep olan biz değiliz. Maalesef yol açan Fransa. Dolayısıyla müttefikler olarak biz birlikte çalışmamız lazım. Fransa'nın da bu çizgiye e, gelmesi lazım. Teşekkür ediyorum.